One Piece felsefesine hoş geldiniz. Ben İlhan Batı. One Piece'in niye güzel oyunu yok ya? Bu beni çok üzüyor. Niye güzel oyunu yok One Piece'in? Öncelikle hoş geldiniz efendim. Bir önceki videoda Lego One Piece hakkında konuşmuştuk ve Lego One Piece hakkında konuşurken bu anlaşmanın, Lego'nun One Piece'le beraber olmasının acaba bir Lego One Piece oyunu gelir mi düşüncesine beni ittiğini söylemiştim. Gelme ihtimali var fakat Lego One Piece'imiz Netflix adaptasyonunu baz aldığı için oyunu da Netflix adaptasyonunu baz alır ve o noktada hala şu an kısır bir içeriğe sahip olduğumuz için şu anlık oyununu göreceğimizi düşünmüyorum. Veyahut oyununu görürsek de çok uzun ve sıkıcı bir oyun olacaktır. Yani var olan bölümleri uzattıkları bir oyun olacaktır. Onu da ben oynamak istemem. Lego One Piece oyunu çıksa nasıl bir şey olabilirdi diye daha önceki videoda bahsetmiştim. O yüzden bu videoda bahsetmiyorum. Var olan One Piece oyunlarına bakacağız. Hepsine değil. Hepsini de oynamadım zaten. Şunu diyebilirsiniz. Hepsini oynamadıysan iyi One Piece oyunu olmadığını nereden biliyorsun? Yani görebiliyorum. Yani ses getiren yok. Tamam mı? Hani bir Odyssey insanlar tarafından çok ses getirdi. Birazcık baktım. O da sıkıcı bir oyun. Yani maalesef ki. İşte Pirate Warriors ses getiriyor ama o da Musou türünde bir oyun. Ki belki de One Piece'in şu an en başarılı oyunu ve serisi Pirate Warriors serisidir. Onların hepsine gireceğiz. Ben hangilerini oynadım onları size söyleyeyim. Burning Blood'ı birazcık oynadım. Beğenmedim. Odyssey'i birazcık oynadım. Beğenmedim. World Seeker'ı inanılmaz bir hype'da oynadım. İnanılmaz bir şekilde düştüm. Ya çünkü World Seeker şey bir kafadaydı. Aa, Open World One Piece falan. O zamanlar birazcık daha umutluydum galiba. Çok kötüydü. İnanılmaz kötüydü. Ama Pirate Warriors 3 ve 4'ü ben genel olarak beğeniyorum. Şöyle beğeniyorum dediğimde 5. Yani 10 üzerinden 5. Diğerleri artık o kadar kötü benim için. Odyssey'e birazcık daha şans verebilirdim açıkçası. Belki de kötü bir dönemimdeydim. Belki o da 5'lik bir oyundur. 6'lık değildir. Yani vasat, ortalama bir oyundur. Hani 6'lık değildir. Neden? Çünkü duyarım artık. Görürüm, bilirim. Millet aman Allah'ım falan diye çıldırırdı. Öyle bir oyun değil. Öyle bir tane zaten anime oyunu var bildiğim kadarıyla. O da Naruto'nun dövüş oyunu. Onun dışında hiç kimsenin herhangi bir anime oyununu Allah'ım bu nasıl dediği görmedim, hatırlamıyorum yani. Varsa yorumlara yazın. Gözümden kaçmış da olabilir. Bir ara Attack on Titan'ın da Musou oyunu vardı. Onun da ilk 5 dakikası eğlenceli, ondan sonra çok sıkıcı. Şimdi Musou nedir? Onu da söyleyeyim. Bir tür aslında. Musou türü diye bir tür var. Milyonlarca düşman geliyor karşınıza ve hepsini tek yumrukta dövüyorsunuz. Böyle saçma sapan bir tür. Ama inanılmaz stres attığınız bir tür. 10 dakika 20 dakika oynarsanız çok güzel stres atabiliyorsunuz ama böyle saatlerce oynanacak bir oyun mu? Değil. Ben açıkçası birazcık basic oyun istediğim dönemlerde oynadım ve çok güzel geldi. Yani hiç beynimi kullanmayayım dediğim ve pataküte bir şeyler yapayım dediğim oyunlar aradığım dönemlerde ben böyle oyunlar oynuyorum. Mortal Kombat'ı da o dönem oynuyorum. Ne bileyim Musou oyunu da o dönem oynuyorum. Lego oyunu da o dönem oynuyorum. Hani beynim Kullanmak istemiyorum dediğim zamanlarda. Güzel gidiyor. Pirate Warrior 3 mesela 5'lik bir oyunsa Pirate Warrior 4 5.5'luk bir oyun. Ama çok farkları da yok. Luffy'yi güzel bir şekilde kontrol ediyorsunuz. Pataküte herkesi dövüyorsunuz. Luffy dışındaki karakterlerin ben kontrollüğünü çok beğenmiyorum. Bence Luffy kadar düşünülmemiş. O kadar skill setleri yüksek değil. Ama isterseniz Law da olabilirsiniz. İsterseniz Shanks de olabilirsiniz. Robin de olabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben açıkçası Luffy'yi daha çok beğeniyorum o oyunlarda. Burning Blood'dır, ne bileyim başka World Seeker'dır. Ha, bunlar yine bir şeyler vaat eden ama bu vaatlerini çok da gerçeğe dökemeyen oyunlar. Biraz da World Seeker çok sıkıcı bir oyun. Yani inanılmaz sıkıcı bir oyun. Bir hikaye yapmaya çalışmışlar tamam ama ya bir seslendirme koyaymışsın yani. Hani benim oynadığım zaman da seslendirme yoktu. Belki sonradan eklemişlerdir, bilmiyorum. İade ettim oyunu. Ha zaten Japon RPG'lerinde genel olarak eksik olan bir şeydir ama sen anime oyunusun ya. Abi ben Luffy'nin sesini duymaya geldim ya. Hani bu arada aksine Pirate Warriors'larda o kadar fazla hı hı ha falan tarzında One Piece karakterlerin sesini duyuyoruz ki bir noktadan sonra tiksiniyoruz. Bilhassa Luffy'den. Gear Secondo falan, Gomu Gomu no falan artık yeter diyorsun. Ama World Seeker gibi oyunda da hiç duymuyorsun yani. Saçma sapan bir sistem. Kontrolleri vesaire çok kötü. Genel manada One Piece'in üzerine birazcık düşünseler güzel şeyler çıkabilir. Odyssey yine dediğim gibi hadi hakkını yemeyeyim, güzel vaatleri olan bir oyun olmasına rağmen yine benim ilgimi çekemedi maalesef ki. Haliyle One Piece'in güzel bir oyunu yok benim için. En azından böyle 6'nın ve 6 ve üzeri diyebileceğim hiçbir oyunu yok. Bu gelemeyecek anlamına geliyor mu? Bu zihniyette evet gelemeyecek ama Odyssey çıkalı bayağı oldu galiba. En azından düşüncesi ve tasarlamaları daha eskidir. Haliyle artık bir One Piece furyası var. Son birkaç senedir Gear 5'ten beri inanılmaz arttı. Netflix adaptasyonuyla daha da arttı. Çok iyi bir oyun gelmesini artık bekliyorum. Bir tane kart oyunu vardı galiba. Kart oyunu sevenler onu yorumlasın. Güzel mi değil mi? Çıktı mı onun bilmiyorum ama güzel bir One Piece oyunu artık bekliyorum. Neden? Abi tamam, elin Japon'u tüm One Piece içeriklerini alıyor olabilir ama bana satamazsın. Bana adam akıllı oyun vermen lazım. One Piece felsefesi kanalı açtık diye One Piece'in her kötü şeyini tüketeceğiz, her kötü şeyini alacağız diye bir kaide yok. Haliyle umarım ki artık One Piece'in güzel bir oyunu çıkar. Çıkmalı. Çıksın artık. Nasıl bir şey olabilir? Şöyle, ben açıkçası Luffy'yi oynayabileceğimiz bir oyun tabii ki isterim. O olsun ama ben One Piece dünyasında geçen bir oyun istiyorum. Luffy olmadığımız basic bir korsan olalım, RPG olsun. Korsan da olmayalım istersek, denizci olalım, devrimci olalım. Bir RPG oyunu olsun. Gemimizi alalım gidelim. Çok zor bir şey değil ya bu. İnanılmaz zor bir şey değil. Sen bunu istesen yaparsın ya. İstesen yaparsın. Çok basic bir karakter yaratma ekranı. Belli bir seviyenin üzerinde başlamamız gerekiyor.
Belki şeytan meyvemizi seçebiliriz o noktada. Çünkü yoksa dövüş mekaniklerini nasıl uyduracaksın? Belli seviye belki hakili bir karakter olabiliriz. Nasıl dövüşeceğimiz 5-6 tane type olabilir. Kılıç ustası, ne bileyim silahlı falan. İlerleyen noktalarda haki açarız, şeytan meyvesini açarız vesaire belki olabilir. Evet, oyunun belki başta sıkıcı olur ama daha RPG tarzında olabilir. İsteseler yapabilirler ama belki de satmayacak. O yüzden düşündüler, yapmıyorlar. Odyssey'de o şeyi birazcık yakalıyor gibiydik. World Seeker'da da yakalıyor gibiydik ama öyle maalesef olmadı. Yani tamam, aksiyon temalı var zaten. Pirate Warriors'lar var. 5 çıkar muhtemelen çünkü tutan bir seri illaki çıkacak 5. Ama ben artık gördüğüm bildiğim mekanları oynamak, oralarda gezmek ve görmediğim bilmediğim mekanlarda gezebilmek istiyorum. Gemim olsun ya, gemime bakayım, gemimle açılayım, tayfa kurayım. Çok mu zor şeyler istiyorum? İstemiyorum bence. Marinler beni avlasın. Abi bu dünya güzel bir dünya. Sadece Luffy'lerden oluşmuyor. Bir de Luffy'lerle ilgili bir oyun çıksın. O da çıkartırsın yani. Benim böyle hayalimde böyle bir One Piece oyunu var ama muhtemelen hiç çıkmayacak. Çok zengin olursam ben bunlara diyeceğim ki çıkartın, parasını ben veriyorum. Beni çok zengin yapmak için de bana abone olabilirsiniz ve videomu beğenebilirsiniz. Tahminen 2-3 milyon abonede artık çok zengin olurum ve bunları darlamaya başlarım. Gerçi 2-3 milyon Türkiye'de abonen olsa ne olacak? Nasıl darlayacaksınız Japon'u? O kadar da para olmuyor. Mr. Beast falan olman lazım. Mr. Beast yapabilirsiniz beni isterseniz. Güzel bir One Piece oyunu için beni Mr. Beast level'ına getirebilirsiniz. Evet, söylemek istediklerim bu kadardı. Bir tane de sinek bana musallat oldu. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.